Evet gençler, sizlerle bu son dersimizdi. Güzel bir hayat sizlerin olsun diliyorum. Ne yaparsanız yapın, hayatta en iyisini yapın. İster bu mesleği yapın, ister yapmayın ama ne yaparsanız yapın, hangi işi yaparsanız yapın, en iyisini yapmaya çalışın ve en iyisi olun. Hayatı önemseyin, hayatı ciddiye alın. Okuldan sonra artık sizi güzel bir yaşam beklesin istiyorum. Sizlere hayat boyu iyi bir yaşam diliyorum. Tekrar hayatta inşallah görüşürüz. Güzel günler diliyorum tekrardan sizlere. Hoşça kalın diyorum. Hakkınızı helal edin.
Siz de hocam.
Ben de size helal ediyorum. Ömür boyu mutluluk diliyorum. Tamam.